Arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi artık çekiyorum. Şimdi Halime için 1, 2, 3, 4. Ece için video bölündü. Sorry. O yüzden yapmaya devam ediyoruz. Ece için 2, 1, 2. Leyla için 4, 5. Maalesef 5 yapmıyorum. Ebrar 4. 1, 2, 3, 4. Leyla 1, 2, 3, 4. Halime 2, 1, 2. Eymen için 2, 1, 2. Kim de düşerse onu tebrikliyorum. Arkadaşlar, burada küfür konuşmak yok biliyorsunuz. Yoksa engellerim sizi. Hadi bakalım devam edelim. Halime için 1, 1. Leyla için 3, 1, 2, 3. Orada neyi görüyorum bakalım. Yermili geliyorum. 4 demiş. 1, 2, 3, 4. Leyla için 1. 1. Leyla için 8 demiştiniz ama 8 yapmıyorum. Sadece 1, 2, 3, 4 yapıyorum. 1 yaptım senin için. Halime 2, 1, 2. Şimdi Halime için 1. 1. Ve Eymen için 2. Bilemedi.